Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Bu akşam da Beşler Mahallesi sakinlerinden Süleyman Yılmazer amcamızla beraber konuğumuz oldu. Bizlere şu anda ezogelin çorbasını tarif edecekler. Tabii ki bir aileye bir günlük yetecek bir şekilde yarım kilodan yapacağız inşallah. Tarifini almak üzere Süleyman amcaya mikrofonu uzattık. Buyurun Süleyman amca.
Yarım kilo mercimeği güzel yıkayacağız. Beyaz suyu çıkıncaya kadar yıkadıktan sonra atacağız. Soğuk suyla beraber ocağa koyacağız. İçerisine bir tane soğan dörde bölüp veya 5'e 6'ya bölüp bir tane bütün soğanı atacağız. Doğradıktan sonra. Ondan sonra az şöyle 50 gram kadar bir ince yağ içerisine. Efendim.
Ayçiçek yağı değil mi bu?
He?
Ayçiçek yağı.
Ayçiçek tabii, ince yağ değil mi?
Tabii, evet, tabii, tabii.
Sıvı yağ deyince o. O efendim. Ondan sonra içerisine mercimekle beraber bir avuç bulgur, bir avuç, bir avuç derken yani şey, çay şeker, çay bardağıyla bir bardak şey bulgur, bir bardak da pirinç veya yarısı bulgur, pirinci.
Bir bardak desek olur mu? Bir çay mı? Evet.
Pirinç yarım da olur. Yeterli olur.
Biz ölçüleri yine birer bardak verelim.
Evet.
Değil mi?
O zaman çok fazla olur. Yani 15-20 kişi.
Fazla mı olur?
<laughs> Evet.
Olsun, fazla <laughs> sıkıntı yok.
Ondan sonra bunu bırakacağız kaynamaya. Çok güzel mercimek adam akıllı pişecek. Bulgur pişecek. Tamamen erime şekline gelecek. Pirinç zaten çabuk pişer. O da dahil. Ondan sonra meyenesine gelince ocağa o terbiyesine evet.
Terbiyesi.
Önce bir ayrı tencerede yağ koyacağız. O sana yağ olur, tereyağı karışımlı olur, ince yağ olur. Artık o zevke göre değişir tabii.
Evet.
Efendim ama tereyağı biraz kokusu en azından olursa daha lezzetli olur.
Tabii.
2 kaşık veya 3 kaşık un koyacağız meyenesine.
Evet.
O yağın içerisine. Onu güzel kavuracağız. Ondan sonra 4 kaşık, 5 kaşık, artık 4 kaşık yeter herhalde. 4 kaşık salça. Ondan sonra kırmızı biber, pul biber. Efendim bunları da atacağız. Biraz salça kızardıktan sonra. Ondan sonra
Kırmızı biber ve pul biberde ölçü nedir?
onlar birer tutam. Yani acılı olur.
Ya birer tutam derken birer çay kaşığı mı, birer çorba kaşığı mı, birer tatlı kaşığı mı?
Çok acıysa birer çorba kaşığı veya tatlı kaşığı. Tatlı kaşığı yeterli olur.
Tatlı kaşığı diyelim. Evet.
Acı olursa tabii.
Çünkü bunları verirsek hani vatandaş da
Bir de bir kat tatlı kaşığı da pul biber.
O şey toz biber. O acısız da olabilir. Ondan sonra tabii çoluk çocuk yediği için, yiyeceği için.
Evet.
Efendim ondan sonra onları kavurduktan sonra suyunu az su verecek. Ondan sonra mercimeğini atacak. Koyuluğunu derecesine göre suyunu ona göre ayarlayacak. Koyuluk derecesine, kıvamını derecesine.
Bizi izleyen kardeşlerimize bu suyu kemik suyu mu olsa daha iyi tavsiye edersiniz yoksa normal su mu tavsiye edersiniz?
Kemik suyu olur tabii, daha iyi olur. Kemik suyu olursa daha güzel olur. Tabii ki daha lezzetli olur.
Evet.
Ama sade su yoksa da kemik suyu
Tabii tabii.
katı yağ biraz mesela sana yağı gibi falan onu ilave edersin. Onun yerine. O da onu karşılar yani.
Evet.
Onun lezzetini karşılar.
Evet.
Kıvamını ayarlayıp kaynadıktan sonra işte indireceksin yani.
Kaynamaya bırakıyoruz.
Evet.
Ondan sonra soğuduktan sonra da servisimizi veya tam böyle soğumadan servisimizi yapıyoruz.
Servisimizi yapalım. Kıvamı. Tabii tabii. Tabii tabii.
Bu şekilde
Sıcak sıcak sıcak.
Zaten sıcak verilecek.
sıcak bir şekilde, sıcak bir şekilde.
Sıcak sıcak.
Evet.
Çorba,
Tabii.
Tabii.
çorba sıcak içilir.
Evet.
Naneyle
Gideceğim beyine.
Evet.
üzerine de biraz nane efendim biraz da az bir tutam da kemik şey kekik atarsa tabii daha <laughs> lezzetli.
Kekik suyu. Kekik şeyi tabii değil mi? Kekik suyu dedim ama kekik suyu olmaz.
Nane.
Kekiğin kendi şeyi.
Nane de bir lezzet verir.
Evet.
Kekik de.
Evet.
Nane de nane atacağım.
Evet. Süleyman amcamıza Ezogelin çorbası tarifinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Keki.
Kendisine uzun ömürler diliyoruz inşallah. Daha sonraki videolarımızda buluşmak dileğiyle kendisine hayırlı akşamlar diliyoruz.
Sağ ol.
Lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın inşallah.